Sportage 3 günlüklerinden herkese merhaba. Bugün Kia Sportage 3'ün bu arka perdesinin nasıl söküleceğini göstereceğim. Çok basit bir işlem. İki tarafında da gördüğünüz gibi şöyle siyah yerler bulunmaktadır. Bunların ikisi de içe geçmektedir. Tekinden tutuyorum. Çektim, çıkardım. Gördüğünüz gibi sağa doğru çekiyorum mesela. Bunda yani bu sağ tarafta ise sol tarafı çekiyorum. Sol tarafta ise sağ tarafı çekiyorum. Bakın. Evet. Tek elle yapmak da zor. Yerleri bayağı kuvvetli, gördüğünüz gibi çıkıyor. Bu da böyle bir video olsun. Kısa bir video. Hani göreceğini şöyle basıp çekiyoruz, çıkıyor. Geri takıyoruz. Size küçük bir şey şekilde göstereyim nasıl kapatılacağını. Perdemiz şöyle bir şekilde de atabiliyorsunuz. İşinize yaramazsa. Şöyle çekip şuralarda yerleri var görürseniz. Şuralarda. Çekiyorsunuz, aşağı atıp tutuyorsunuz. Bitti. Ben çekmenizi öneririm. Biz fazla çekmiyoruz ama bence çekseniz iyi olur. Yani özel bir şeyler varsa bagajda gözükmez. Aynı şekilde kendime çektim. Yukarı kaldırım ucunu yavaş yavaş bırakıyorum ve yerine götürüyorum. Bu kadardı. Kia Sportage 3 ürünlerini izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi günler dilerim.